Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Node P V P projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Node P V P aslında B N B stake ederek günlük gelir kazanabileceğimiz bir proje arkadaşlar. Gördüğünüz gibi B N B'lerimizi stake ettiğimizde günlük yüzde üçlük bir gelir kazanabiliyoruz. Yani yatırdığımız miktarın günlük yüzde üçünü kazanıyoruz. Yine burada aylık olarak bonus gelirlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ek olarak burada çektiğimiz ve toplam bahis tutarlarını da görüntüleme imkanı sunuyorlar bizlere. Projede bir referans sistemi de bulunuyor ve bu, ve bu referans sisteminde yüzde on beşlik bir gelir kazanabiliyoruz arkadaşlar. Referans sistemlerinin geliri gerçekten güzel. Bu kısımdan zaten referans miktarınızı öğrenebiliyorsunuz. Ek olarak gördüğünüz gibi Node P V P içerisinde birçok şey bulunuyor aslında. Bu sadece Stake B N B kısmı, yani bir D E P projesi olduğunu belirtelim sizlere projenin. Yine ilerleyen günlerde B N B Coin Flip geleceğini burada bizlere belirtmişler arkadaşlar. Ve proje içerisinde gördüğünüz gibi N D P staking de bulunuyor. Bu N D P'lerle de günlük yüzde üç kazanabiliyoruz arkadaşlar. Burada zaten yatırım getirisini vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Yine bu kısımda gördüğünüz gibi ücretsiz olarak token'da e, tedarik edebiliyoruz proje içerisinden. Gördüğünüz gibi buradan e, ben on beş N D P coin aldım şu anda. Her bir saatte bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz ve cüzdana geldi. Zaten kayıt işlemini de yaptığınızda direkt olarak N D P coin veriyor sizlere. yüz tane gelmişti bana ve sonrasında bir on beş tane daha aldık. Yine bu kısımda görev sistemi bulunuyor arkadaşlar. Projenin bu görev sistemini yaparak da token kazanabiliyorsunuz. Tabi bu tokenlar satılamıyor fakat proje içerisinde bunları oyun oynamada kullanabiliyorsunuz. Burada zaten bu görevleri tamamladığınızda kazanabileceğiniz tokenları da görüntüleyebilirsiniz. Coin Flip kısmına geldiğimizde burada zaten yani bu kısmı yazı tura olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada açık oyunları görüntüleyebiliyorsunuz. Yine biz kendimiz de buradan oynayabiliyoruz. Mesela buradan şu anda oynanan oyunu görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. yüz on beşlik bir düello bulunuyor burada. Kazananın diğer tarafın coin'ini alacağı bir proje olarak aslında bunu düşünebilirsiniz. Hesap kısmına geldiğinizde burada işte rütbeniz vesaire bulunuyor. Yine oynanan oyunlar burada kayıt olarak tutuluyor arkadaşlar. Ek olarak burada referans kodunuzla kazandığınız miktarları görüntüleyebiliyorsunuz. Yine burada toplam kazancınızı vesaire de bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Davet ettiğimiz her arkadaşımız için de üç yüz N D P token kazanabiliyoruz. Bunu da sizlere belirtelim. Yani projenin aslında temel, e, kısımları bu şekilde. Tabii şu anda en rağbet gören kısım Staking B N B kısmı olacaktır arkadaşlar. Bunun günde yüzde üçlük bir gelir kısmı bulunuyor ve otuz günlük bir R O I'sinin olduğunu belirtebiliriz sizlere. Tabii B N B ile katılacak olmak da güzel. Çünkü B N B değişken bir coin aslında. Düşüşlerde katılmak, stake yapmak daha fazla gelir kazandıracaktır bizlere. Tabii ek olarak referans sisteminin de yüzde on beşlik bir gelir verdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir gelir. Twitter'larına baktığımızda burada da çekilişler düzenliyorlar ve Sürekli olarak zaten aktif olarak bu kısmı kullanıyorlar. Buralara da katılabilirsiniz ve bu çekilişlerden de yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Yine ek olarak Telegram'larında da aktif bir community'leri bulunuyor. Buralara da katılıp bu community'leriyle de etkileşime geçer, geçebilirsiniz ve daha fazla detay hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Yani benim genel olarak projeyle alakalı sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Zaten projenin bir D E P projesi olduğunu sizlere belirttik ve B N B ile stake yapabileceğiniz bir proje olduğunu da belirttik. Ek olarak tabi N D P token'la da bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Fakat şu anda işin B N B kısmına yoğunlaşmış durumdalar. Yine ileriki aşamalarda değişik paritelerde de kısımlar gelecek ve B N B Coin Flip'in geleceğini de burada görüntüleyebiliyorsunuz zaten. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.